Herkese merhaba sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün ilk dönemin sonuna doğru ilerlerken sınav haftası geldi ve çattı sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ilk dönemin birinci yazılı örneğini sizlerle beraber paylaşmıştım ve gerçekten çok güzel yorum ve beğeniler gelmişti. Dedim ki bu videonun serisi devam etmesi lazım. Öğrencilerimize birinci dönemin ikinci yazılısında çekmemiz ve hazırlamamız lazım dedim ve hiçbir zaman kaybetmeden yazılı örneğimizi hazırladık. Sevgili arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz yazılı örneğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu soru ve konu dağılımına göre senaryo bire göre hazırlandı. Senaryo birde yazılı olan bütün kazanım listesine uygun bir formatta sekiz adet sorudan oluşan efsane bir yazılımız var. Bu yazılımızın P D F dosyasına videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten öğretmenlerimiz için de bu yazılıyı kolay uygulayabilecekleri formatta da hazırladım. Videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz yazılı örneğimize ulaşabilir diyoruz. Hiç zaman kaybetmiyoruz diyoruz ki gelsin sorular. Evet sevgili arkadaşlarım, hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Tekrar belirtmem gerekiyor. Sınavımız açık uçlu. Kalemimiz hazır olsun. Benimle beraber yaz çünkü bol bol işlem yapacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Yukarıda yer alan tabloda bir büfenin son üç yıldaki gelir gider durumu gösterilmiştir. Buna göre yapılan kar zarar miktarını bulunuz diyor. Bize tabii ki bu üç yılın sonundaki elde edilen kar ve zarar durumu soruluyor arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılına ait gelir ve gider durumu, iki bin yirmi iki yılına ait gelir ve gider durumu, iki bin yirmi üç yılına ait gelir ve gider durumu verilmiş. Şimdi ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Önce zarar mı ettik? Kar mı elde ettik? Büfeyi nasıl işlettik? Bunu bir öğrenmemiz lazım. Bunu öğrenebilmemiz için de kolay yöntemimiz şu. Bence büyük değerden küçük değeri çıkaralım. Eğer giderimiz daha fazlaysa zarar ettik demektir. Gelirimiz daha fazlaysa kar elde ettik demektir sevgili arkadaşlar. O yüzden iki bin yirmi bir yılını buluyorum. Benimle beraber yazabilirsin. iki bin yirmi bir yılında on iki bin beş yüz değerinden on bin iki yüz elli değerini çıkartmam gerekiyor sevgili dostum. Bu çıkartma işleminin sonucuna göre elde ettiğim değer iki bin iki yüz elli olacaktır. Gelirim giderimden fazla olduğu için iki bin yirmi bir yılında iki bin iki yüz elli T L'lik bir karımız var. Güzel, fena değil. iki bin yirmi iki yılına geliyoruz sevgili arkadaşlar. Burada büyük değerden küçük değeri çıkaralım. Kolay olsun diye bunu yapıyoruz. Giderimiz fazla olursa zarar olacak. Gelirimiz fazla olursa kar olacak. Bunu da unutmayalım. on altı bin yedi yüz kırk değerinden on dört bin yedi yüz seksen değerini çıkartmamız gerekiyor. Bu çıkarma işleminin sonucuna göre bin dokuz yüz altmış değerini elde ediyoruz. Ama giderimiz daha fazla olduğu için maalesef zarar ettik. Büfe zarar ediyor arkadaşlar. Eksi bin dokuz yüz altmış diyoruz ve geliyoruz iki bin yirmi üç yılına. iki bin yirmi üç yılına baktığımız zaman arkadaşlar gene yirmi dört binden yirmi üç bin dokuz yüz sekseni çıkartabiliriz. Ama aradaki farkımız çok fazla olmadığı için bu işlemi bence yapmamıza gerek dahi yok. Çok rahat bulabiliriz. Aradaki farkımız yirmi ve bildiğimiz ve gördüğümüz üzere giderimiz daha fazla olduğu için burada da zarar etmişiz. Maalesef iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç bizim için çok iyi geçmemiş. Zarar etmişiz. Büfeyi batıracağız bu gidişle. Az kaldı. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Peki gelir gider durumuna bakalım. Büfe batmış mı batmamış mı? Bunu bir öğrenmemiz lazım. Nasıl öğreneceğiz sevgili arkadaşlar? Elde ettiğimiz bu değerlerin tamamını toplayarak el bulmamız gerekiyor bu değeri. Hemen işlemimize başlıyoruz. Artı iki bin iki yüz elli değerini yazıyorum. Parantezli yazmamız önemli. Artı diyorum. Eksi bin dokuz yüz altmış diyorum. Tekrar artıyı yerleştiriyorum ve eksi yirmi diyorum. Sevgili arkadaşlarım, bunu her zaman ifade ediyorum. Yine burada ifade edeceğim. Mutlaka işlemleri yaparken parantezli bir şekilde yapmanız bizim için öncelikli sevgili arkadaşlar. Birinciyi olduğu gibi çıkartıyoruz. Artı iki bin iki yüz elli değerini elde etmiş oluyoruz. Artı ile eksinin çarpımı zıt işaret eksi bin dokuz yüz altmış değerini elde ediyorum. Artı ile eksinin çarpımı zıt işaret eksi yirmi değerini elde ediyoruz ve iki bin iki yüz elli değerinden bin dokuz yüz altmışı ve sonra da elde ettiğim değeri yirmiden çıkarttığımız zaman sonucumuz artı iki yüz yetmiş olacaktır sevgili arkadaşlar ve üç yılda sadece iki yüz yetmiş liralık bir kar elde etmişiz. Bizim acilen burayı kapatıp farklı bir ticari alana yönelmemiz lazım arkadaşlar. Kar oranları çok kötü. Biz hiç burada geçinecek gibi değiliz. O yüzden sevgili arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabı artı iki yüz yetmiştir. Hiç vakit kaybetmeden ikinci sorumuz ile devam edelim. İkinci sorumuzda bizlere ne diyor sevgili arkadaşlarım? Bir rasyonel ifade verilmiş ve verilmiş olan bu rasyonel ifadenin eksi üç bölü sekiz küçüktür x bölü yirmi dört, o da küçüktür eksi bir bölü on iki sıralamasına göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Sıralama için üç aşama var. bir. Ya payda eşitleyeceksin, ya pay eşitleyeceksin ya da değerlerini bulup kendi içerisinde sıralayacaksın. Arkadaşım burada sekiz, yirmi dört ve on iki paydalarımız. Paydalarımız çok rahat eşitlenebilecek değerler olduğu için öncelikli olarak paydalarımızı eşitlememiz lazım. Paydayı nasıl eşitleyeceğiz sevgili dostum? sekizi burada biz üç ile genişleteceğiz ki yirmi dört olabilsin. on ikiyi de burada iki ile genişleteceğiz ki gene yirmi dört olabilsin. Peki devam ediyorum. üç çarpı eksi üçten eksi dokuz bölü yirmi dört değerini elde edeceğiz. Küçüktür x bölü yirmi dört. Devam ediyorum. iki ile genişlettiğim zaman eksi iki bölü yirmi dört değerini elde etmiş olacağız. X'imiz ne sevgili arkadaşım? Eksi dokuz ile eksi iki arasında hangi değerleri alır? Eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi ve eksi sekiz. Bana diyor ki bu değerleri topla. Hadi toplayalım ama önce bir yazalım. Yazarken parantezli yazmayı unutma. Bu bizim için önemli. Yazıyorum. Eksi üç artı eksi dört artı eksi beş artı eksi altı artı eksi yedi artı eksi sekiz. Tamam. Bu değerleri toplamam gerekiyor. Arkadaşım zaten hepsi negatif olmasından kaynaklı. Sürekli zarar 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 olmasından kaynaklı.
Bu ifadelerin hepsinin toplamı mutlaka negatif olacaktır. Klasik sekizi, yediyi, altıyı, beşi, dördü ve üçü toplayıp önüne eksi işareti getirebilirsin. Bu toplama işleminin sonucu da arkadaşım eksi otuz üçtür. İkinci sorumuzun da doğru cevabı eksi otuz üç olacaktır. Güzel bir soru, bir sıralama sorusu. Bu tarz sıralamalarda mutlaka dediğim gibi yapayda yapay birini eşitle. Bunların ikisi de olmuyorsa değerini bulmaya çalış. Ondalık olarak değerini bulup da sıralama yapabilirsin. Devam edelim üçüncü sorumuz ile birlikte. Üçüncü sorumuz arkadaşlar artık bizim rasyonel ifadelerle işlemlere başladığımız ve yoğun bir şekilde işlem yapacağımız bir soru. Peki açık uçlu sorular. Peki biz bunları çözerken nelere dikkat etmemiz lazım? Lütfen yaptığım her aşamayı detaylı bir şekilde izle ve bu şekliyle not al. Önemli bu bizim için. Sevgili arkadaşım, normalde normalde eğer beni izlememiş olsan, beni takip etmeyen biri olsan dersin ki hocam ikinin altına bir yazarım, üç ile genişletirim. Ama bildiğiniz üzere ben öyle yapmıyorum. Nasıl yapıyorum sevgili dostum? Bunu bir tam sayılı ifade gibi düşünüp sanki tamı bileşiğe çeviriyormuş gibi yapıp diyorum ki üç ile ikiyi çarp, bak bunu mutlaka uygula. Elde ettiğin sonucu bir ile topla. Gayet basit. E tamam, yapalım buradaki işlemi. üç çarpı iki altı. altıya bir eklediğimiz zaman ifademiz yedi bölü üç olacaktır. Araya bölüyü yerleştiriyorum. Bak peki dokuz ile biri çarpmam gerekiyor. dokuz ile biri çarpıyorum. Elde ettiğim sonuçtan da beşi çıkartmam gerekiyor. Bu haliyle yapacaksın. dokuz çarpı bir ifadesinin sonucu dokuzdur. dokuzdan da beşi çıkarttığımız zaman dört bölü dokuz olacaktır. Arkadaşlar bölme işleminde birinci aynen yazılır. yedi bölü üçü aynen yazıyoruz. dört bölü dokuz yani ikinci ters çevrilir, çarpılır. O zaman dokuz bölü dördü yazıyoruz. Burada çok güzel sadeleşebilen bir değer var. Bak üçe böldük bir, üçe böldük üç. Peki son olarak ifademizi düzenleyelim. yedi ile üçü çarptığımız zaman yirmi bir, bir ile dördü çarptığımız zaman dört. O zaman sevgili dostum diyeceğiz ki A ifadesinin değeri yirmi bir bölü dört. Çünkü bizden en son A ile B'nin toplamını istiyor. A'yı bulduk. Şimdi B'yi bulabilmek için işlemlerimizi yapalım. Hemen buraya B'yi yazıyorum. dört ile ikiyi çarp, dört ile ikiyi çarp. Elde ettiğin sonuçtan biri çıkart. dört çarpı iki sekiz. sekizden biri çıkarttık. yedi bölü dört. Tamam, burası hazır. Çarpıyı yazdık. Buraya üç ile biri çarp. Elde ettiğim değerin neticesini artı iki, iki ekle. üç çarpı bir üç, iki eklediğimiz zaman beş bölü üç sonucunu elde etmiş olacağız. yedi çarpı beş otuz beş. dört çarpı üçten de değerimiz on iki olacaktır. A'yı buldun. B'yi buldun. Ne diyor sana en son? Diyor ki A ile B'yi topla. Yazalım. yirmi bir bölü dört artı otuz beş bölü on iki. Benim toplama yapabilmem için paydalarımın eşit olması lazım ki şu an ben eşit bir payda göremiyorum. O yüzden dördü üç ile genişletelim ve paydalarımızı eşitleyelim. yirmi bir ile üçü çarptığımız zaman elde edeceğimiz sonuç altmış üç bölü on iki artı otuz beş bölü on iki ifadesinin neticesi son olarak altmış üç ile otuz beşi toplayarak doksan sekiz bölü on iki olacaktır. Ama doksan sekiz bölü on iki olarak bırakmaman lazım sevgili dostum. Çünkü doksan sekiz bölü on iki sadeleşebilir ve şıklarda her zaman en sade hali vardır. Bunu unutma. doksan sekiz bölü on ikiyi iki ile sadeleştirebilirsek kırk dokuz bölü altı bizim için doğru cevap olacaktır. Hocam açık uçlu sınavdayız. Ben doksan sekiz bölü on ikiyi yazdım. Öğretmenim kabul eder mi? Aslında cevabımızda bir yanlışlık yok. Bu işlemlerin <laughs> aynısını yazıp doksan sekiz bölü on ikiyi yazdıysan öğretmenimiz kabul edecektir muhakkak. Ama gıcık olan bazı öğretmenlerimiz diyebilir ki ben sade halini istiyorum, kırk dokuz bölü altı olması lazım diyebilir. Ben bilmiyorum kabul eder miyim etmez miyim? Biraz gıcık olduğumu bildiğim için kabul etmem diye düşünüyorum. kırk dokuz bölü altı bizim için bu sorunun doğru cevabıdır. Lütfen sadeleştirin sevgili arkadaşlarım. Bunu da unutmayalım ve geçelim merdivenli işlemlerin efsane sorusu, çok adımlı işlemlerin sorusuna. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuz biliyorsunuz bizim için vazgeçilmez belalardan biri merdivenli işlemlerdir. Merdiven diyoruz ama bu merdivenin sonu yok, bitmiyor yani. Efsane sorular var ve efsane sorulardan biri de çok adımlı olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü sorumuzda dikkatli olmamız lazım. Dediğim gibi ana kesir doğrusunu belirledikten sonraki ana kesir doğrusu gayet belirgin. En kalabalık yer neresiyse oradan başla. Üstü kalabalıksa üstünden başla. Aşağısı kalabalıksa aşağısından başla. Baktığımız zaman altı gayet sade, üç tek başına ama yukarısı ana baba günü. Yukarısı fena. Senin yukarıyı biraz düzenlemen lazım. O zaman şöyle yapabilirsin. Bak yuvarlak içine alıyorum. bir artı bir bölü üç ifadesinin sonucunu bulabilirsin. Benim yaptığımın aynısını yazılıda yaparsan net bir şekilde öğretmenimiz cevabımızı kabul edecektir. Açık uçlu olmasından kaynak. Buranın cevabı ne sevgili dostum? Yukarıdaki yaptığım işlemi kullanabilirsin. üç ile biri çarp üç, bir ekle dört bölü üç. Bak yuvarlak içine aldığın yerin değerini buldun ya. İfadeyi olduğu şekliyle bir daha yazacaksın ve bir artı bir bölü üç yerine dört bölü üç yazacaksın. İfademizi düzenliyorum. bir artı dört bölü üç kesir çizgisini çektik üç. Ana kesir doğrumuzu çektik üç. Adım adım ilerliyorum bak. Bunu yazman lazım. Bunu ifade olarak belirtmelisin. Devamında ne yapacaksın? dört bölü üçü üçe böleceksin. dört bölü üçe üçe bölerken de şöyle bir yuvarlak içerisine alıp buradaki işlemi yan tarafına yazabilirsin. Birinci aynen yazılır dört bölü üç. İkinci ters çevrilir çarpılır ki ikinci üç bölü birdir. Ters çevirdiğin zaman bir bölü üç olacaktır ve ifademizin sonucu dört bölü dokuz olacaktır. Ve son olarak ne kadar çok V dedim ya. Son olarak da sevgili dostum bu yuvarlak için aldığım ifadeyi kaldırıp Yerine dört bölü dokuz yazacaksın. Tekrar düzenliyorum ifademizi. bir artı dört bölü dokuz ana kesir doğrumuzu çektik. üç. Peki adım adım sona doğru ilerliyoruz. Pay kısmında bulunan ifademizi bir artı dört bölü dokuzu bulmam gerekiyor. dokuz ile biri çarpacaksın. dokuz. dört eklediğimiz zaman on üç bölü dokuz olacaktır arkadaşlar. Son aşamaya geldiğimiz zaman on üç bölü dokuz bölü üç bölü bir diyebilirsin artık. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir, çarpılır. Bakıyorum sadeleşebilen bir değerimiz yok. on üç ile biri çarptık. on üç. dokuz ile üçü çarptık. yirmi yedi ve bu işlemimizin sonucu on üç bölü yirmi yedi olacaktır. Dediğim gibi işlem aşaması çok olduğu için adımları tane tane yazman önemli. Hem öğretmeninin soruyu doğru bir şekilde anlayabilmesi hem de senin hata yapmaman için sevgili dostum. Bu sorumuz da tamamsa geçelim diğer sorumuza ve diğer sorumuz ile aşamalarımız adım adım devam ediyor. Sorularımız yine gayet mantıklı ve güzel arkadaşım. O yüzden bu sorularımızı kaçırma. Beşinci sorumuz ne diyor? Ezgi bir kitabın önce sekizde üçünü, sonra kalan kısmının, bak bura var ya inanılmaz önemli. Kalan kısmının beşte ikisini okuyor. Toplam okuduğu sayfa sayısı yüz olduğuna göre okumadığı sayfa sayısı kaçtır? Şimdi önce arkadaşım birinci gün ya da ikinci gün diyebilirsin. Çok önemli değil. Birinci adım diyelim. Birinci adımda Ezgi kitabın sekizde üçünü veya üç bölü sekizini okuyor. Sonra ikinci adımda sevgili dostum kalan kısmının eğer sekizde üçünü okuduysa kalan kısmım sekizde beştir. sekizde beş yani beş bölü sekizdir. Kalan kısmının yani beş bölü sekizin iki bölü beşini okuyor. Wow. Bak bura önemli. Şimdi beşe böldük bir, beşe böldük bir, ikiye böldük bir, ikiye böldük dört ve bu ifademizin sonucu bir bölü dört. Şimdi önce Ezgi üç bölü sekizini okudu. Sonra bir bölü dördünü okudu. Toplam ne kadar okudu? Önce bir bunu bulalım. Bunu bulabilmemiz için üç bölü sekiz ile bir bölü dördü toplamamız lazım. Burayı iki ile genişletirsek eğer, hatta şurada iki ile sadeleştirmesek daha iyi olur da neyse artık sadeleştirmiş olduk. üç bölü sekiz artı iki bölü sekiz dersek sevgili dostum beş bölü sekiz değerini elde edeceğiz. Yani Ezgi kitabın sekizde beşini yani beş bölü sekizini okudu. Okuduğu kısım sayfa sayısı olarak yüze eşit. Şimdi biz ne yapacağız? sekiz dilim oluşturabilirsin. Bak sekiz dilim oluşturabilirsin. sekiz dilim oluşturup beşini yüze eşitleyip her bir dilimini bulabilirsin. Bu birinci yol. Hocam kullanabilir miyiz? Evet kullanabilirsin. Bunu gösterebilirim. Yani şöyle yapabilirsiniz. Şöyle hemen bir tane çizgimizi çekelim. Müthiş bir çizgi çekelim sevgili arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ve sonunda başardık sekiz. sekiz parçamızın beşini bu arkadaşımız ne yaptı? Okudu. Peki beş parçası okudu. Okuduğu kısım kaça eşit? yüze eşit. Okuduğu kısım yüze eşit. Peki sevgili dostum, yüzü ben burada beşe bölersem her bir dilimini bulabilir miyim? Elbette bulabilirim. beşe böldüğüm zaman her bir dilimim yirmi. O zaman burası yirmi, burası yirmi, burası yirmi, burası yirmi, yirmi. Her bir dilimimiz yirmi. Bana diyor ki sevgili dostum soruda okumadığı sayfa sayısı, okumadığı sayfa sayısı burası. yirmi, yirmi, yirmi. yirmiyi burada üç ile çarptığımız zaman altmış sayfa okumamıştır değerli arkadaşlar ve bu sorumuzun doğru cevabı altmış olacaktır. Güzel bir soru. Sadece dikkat etmeniz gereken en önemli kısımlardan biri kalan kısmı. Kalanı dediği için burada beş bölü sekizinden olayımızı yürütmemiz gerekiyor. İkinci adımımızda ardından güzel bir tablo çizip ifademizi çok düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz bizlere ne diyor? Diyor ki Uraz iki yüz kırk T L'sinin, güzel, iki yüz kırk T L'sinin x artı beş T L'sine zeytin, iki x artı dokuz T L'si ile yumurta almıştır. Buna göre Uraz'ın geriye kaç T L'si kalmış? Bakalım nasıl bir değerlendirme bulacağız. Hiçbir markete gittiğinizde x artı beş T L diye bir fiyat görmezsiniz arkadaşlar. O yüzden sadece bu fiyatları matematikte görebilirsin. Bu da bizim artımız ve havamız. Şimdi devam edelim. iki yüz kırk değerinden x artı beşi çıkaracağız ve bu çıkartma işlemini yaparken eğer parantezli bir şekilde yazmazsan seni bulurum. Nerede olursan ol bulurum. Parantezli yazmak zorundasın. Bura çok önemli. Çünkü niye? Buradaki eksiği içeri doğru dağıtman gerekiyor sevgili arkadaşım. Dağıttığımız zaman iki yüz kırk eksi x artı eksi eksi beş diyeceksin. Ardından iki yüz kırk değerinden beşi çıkarttığımız zaman ifademiz iki yüz otuz beş eksi x olacak. Bu ifademizden de son olarak iki x artı dokuz ifadesini çıkartmam gerekiyor. Yine bu çıkartma işlemini yaparken parantezli olarak yazmak zorundasın. Eksiği çünkü içeri dağıtacaksın. Buralar önemli bizim için. Birinciyi olduğu gibi çıkarttım. iki yüz otuz beş eksi x. Eksiği içeri dağıtıyorsun. Eksi iki x artı eksi eksi dokuz olarak ifademizi yazacağız. E son olarak iki yüz otuz beş değerinden dokuzu çıkarttığımız zaman iki yüz yirmi altı olarak bulacağız. Eksi x, eksi iki x, eksi üç x bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır arkadaşlar. Zor bir soru değil ama parantezsiz yaparsan çok karıştırabileceğin ve yanlış cevap bulabileceğin bir soru. Lütfen dikkatli ol. Hata istemiyorum bu soru kalıpları için. Geldik yedinci sorumuza, örüntü. Örüntüleri seviyorum arkadaşlar. Çünkü oldukça çözmesi eğlenceli. Yanda verilen şekil örüntüsüne göre dokuzuncu adımda toplam kaç adet kare olduğunu bulunuz diyor. Birinci adımda bir tane karemiz var. İkinci adımda bir, iki, üç, dört tane karemiz var. Üçüncü adım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane karemiz var. Şimdi kaçar kaçar artmış? Önce bir onu belirleyelim. Niye? Bence bu sorular için genel terimi bul, Genel terimi bulduktan sonra da kaçıncı adımı istiyorsa yerine yaz, cevabı yapıştır. birden dörde, dörtten yediye üçer üçer artmış. O zaman ben bu ifademize üç n diyebilirim başlangıç olarak. Hocam dörder dörder artsa evet doğru cevap dört n diyeceksin. Beşer beşer artsa beş n diyeceksin. Üçer üçer arttığı için üç n dedik. Ama genel terimi hala bulmadık sevgili dostum. Birinci terimden genel terimi bulmaya çalışalım. N yerine bir yazarsan sen burada genel terim için birinci adımdaki değeri bulursun. Bak n yerine bir yazarsan birinci adımdaki değeri bulursun. Birinci adımdaki değerim kaça eşit? bire eşit. eşit. üç çarpı bir üç. İyi hocam bir olmadı ki. Niye bir olmadı? Çünkü bu değerimden iki çıkaracaksın. üç çarpı bir üç. üçten iki çıkarttığım zaman bir. O zaman genel terime bir de üç n eksi iki ifadesini eklemem gerekiyor. Bu bulduğum üç n eksi iki genel terim. İstersen sağlamasını yap. N yerine iki yaz. üç çarpı iki altı. altıdan iki çıkart dört değerini elde edersin. N yerine üç yaz. üç kere üç dokuz. dokuzdan iki çıkart yedi değerini bulursun. Genel terim bizim için oldukça önemli. Peki bana kaçıncı adımı soruyor? Bana dokuzuncu adımı soruyor. O zaman ben n yerine dokuz yazarsam değerimi bulmuş olacağım. üç çarpı dokuz yirmi yedi eşit. yirmi yediden ikiyi çıkarttığımız zaman yirmi beş olacaktır ve dokuzuncu adımımızda toplam yirmi beş adet karemiz olacaktır ve bu sorumuzun doğru cevabı yirmi beştir sevgili arkadaşlar. Ve geldik yazılımızın son sorusuna. Yazılımızın son sorusunda çözüyoruz ve dersimizi bitiriyoruz sevgili arkadaşlar. Bir eşitlik kavramı sorusu. Terazi eşitlik değerlerinin bulunmasında önemlidir. Lütfen bu soru kalıplarına da hakim olun. Nasıl olduğunu öğrendiğiniz an çözümü çok basittir. Bir ağırlığın yedi kiloya eşit olduğu söylenmiş, üçgenin beş kiloya eşit olduğu söylenmiş ve olmak üzere aşağıdaki terazi dengededir diyor. Buna göre x kaç kilogramdır? Sevgili arkadaşım, terazinin sol tarafında yedi kilogramdan beş tane var. bir, iki, üç, dört, beş. yedi çarpı beş dediğimiz zaman terazimizin sol tarafı otuz beş kilograma eşit. Güzel. Arkadaşım sağ tarafına baktığımız zaman iki tane x'imiz var ve ayrıyetten üç tane beş kilomuz var. Artı üç çarpı beş yani iki x artı on beş. E bu terazi dengede olduğuna göre otuz beş eşittir iki x artı on beş diyebiliriz. Biz burada denklemi klasik çözme yöntemiyle de yapabiliriz veya klasik ters işlem mantığıyla da gidebiliriz. Ama şunu diyebilirsin. on beşi kaçla toplarsam otuz beş eder. E yirmi ile toplarsan otuz beş eder. O zaman iki x'imiz yirmiye eşitmiş. iki tane x yirmi ise bir tane x'imiz de ona eşittir ve dördüncü sorumuzun doğru cevabı on olacaktır sevgili arkadaşlar. Şu göstermiş olduğum, tik atmış olduğum değerleri yazmanız önemli sorunun doğru kabul edilebilmesi için diyor Kalemi bırakıyorum sevgili arkadaşlarım ve bugün yazılı örneğimizin çözümünü tamamladık sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın birinci senaryosuna göre bir hazırladığımız yazılı örneğimiz umarım faydalı olmuştur sizlere ve bu yazılı sorularıyla ile birlikte yazılılardan en yüksek notları almanızı canı gönülden diliyorum ve istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdiden yazılıya girecek tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum ve ne diyoruz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Klasik selamımızı yapıyoruz ve kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere sevgili dostlar.